Herkese merhaba, ben Nurullah. Bu videoda birçok kişi için en iyi çizgi filmlerden olan Sürekli Dizi çizgi filmini konuşacağım. Sürekli Diziyi birçoğumuz çocukken veya küçüklüğümüzde izlemişizdir ve acayip zevk almışızdır. İzlemeye doyamamış, Sürekli Dizinin gerçekten de sürekli bir dizi olmasını istemişizdir. Öyle de olmuş ve yayınlandığı süre boyunca bize çok iyi vakit geçirtmiştir. Peki bu Sürekli Diziyi neden deli gibi seviyoruz? Sürekli diziyi izlemek için uykulardan feda etmek, derslere çalışmamak ve eğitim hayatını sürekli dizi için feda etmek, sürekli diziyi izlemek için anne babanızla veya ailenin diğer üyeleriyle tartışmak gibi bir sürü işe girişmemizi ve bir sürü fedakarlıkta bulunmamızı sağlayan bu sürekli dizi bizi nasıl bunlara ikna etti? Bölümlerin neden iyi olduğunu anlatmadan önce bölümlerin genel olarak gidişatını anlatayım. Bu arada kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Mordecai ve Rigby genel olarak ya bir işi yapmıyorlar ya da yapmamaları gereken bir iş yapıyorlar ve o olay akla hayale gelmeyecek saçma, absürt, acayip bir şey olup Mordecai ve Rigby'ye bela oluyor. Bu hikayeye sebep olan şey bazen bu ikilinin tembelliği, bazen bencilliği, bazen ibneliği oluyor. Ama oluyor işte. Sürekli dizi bölümlerinin önce normal bir hikayeyle başlaması, yani günlük hayatta karşılaşabileceğimiz bir konuyla başlamaları ve bölümün yavaş yavaş absürtlükle bambaşka bir olaya evrilmesi hayal gücünü geliştiriyor ve izleyiciyi daha da bağlıyor. Çünkü bizim de karşılaşabileceğimiz sorunlar olması empati kurmamıza, hikayeyi daha çok önemsememizi sağlıyor. Hem gerçekçi bir olayla başlaması hem de karakterlerin gerçekçi olması bizi bağlıyor ve iyi bir hikayeyle de bizi zevk içinde bırakıyor. Karakterlerin tipleri ve karakterler bizden çok farklı dursa da karakterler de olaylar da çok gerçekçi yazılmışlar. Öncelikle olaylardan bahsedeyim. Mesela bir bölümde Mordecai ve Rigby bir müzik grupları olmadığı halde Margaret'a hava atmak için bir müzik grubu varmış gibi sahneye çıkmışlardı. Bu normal hayatta yaşanabilecek bir şey gibi. Sevdiğin kızı hava atmak ve tavlamak için yalan söylemek her erkeğin yaptığı klasik bir şeydir. Çoğu konunun bunun gibi izleyicilerin de yaptığı bir konu olması seyir zevkini arttırıyor. Karakterlerde de aynı şey geçerli. Mordecai ve Rigby günlük hayatta karşılaşabileceğimiz, bizimle aynı özelliklere sahip kişiler. Bencillik, kıskançlık, tembellik, kahpelik gibi birçok kötü özellikleri var. Bu özellikler onları kötü yapmak yerine kaliteli yapmış, çünkü hiç kimse mükemmel değildir. Kötü özelliklere sahip olan karakterler bize daha insansı geliyor ve onları daha çok seviyoruz. Çünkü onlar bizim gibi ve gerçekçi geliyorlar. Mordecai ve Rigby karakterlerinin kimyası da seyir zevkini arttırıyordu. Karakterler özellikleriyle hikayeyi daha eğlenceli ve heyecanlı kılıyordu.
İkisinin de farklı özellikleri olması ve ikisinin birbirleri ile uyumu hikayeyi olacağından daha iyi yapıyordu. Karakterlerin arkadaşlıkları da çok iyi işlenmişti. Samimi işlenmesi, beraber eğlenmeleri, birbirleriyle beraber hareket etmeleri ve arkadaşlıklarını bizi hissettirmeleri çok güzeldi. Bazen Rigby'nin Mordecai'ye çakallık yapması, bazen Mordecai'nin Rigby'ye çakallık yapması da biraz normaldi çünkü herkes en yakın arkadaşıyla da olsa tartışır ve kırılabilir. Bölümlerdeki konular ve karakterler çok iyi, evet doğru ama kötü karakterler de en az onlar kadar iyi oluyordu. Bazen çok absürt oluyorlardı ama izlemesi çok zevkli oluyordu. Mesela şu kahve adam veya naber müdür veya şu tek kolu hayvan gibi kaslı olan eleman. Bu adamın neden sadece sağ kolunun kaslı olduğunu bana sormayın. Daha sayamadığım onlarca kötü çok efsaneydi. Çoğu bir bölümlük olsa da hepsi iyiydi ve bölüme heyecan katıyorlardı. Yan karakterlerden de bahsetmezsem eksik kalacağım, bir yerlerim şişecek, morarıp, kabarıp bozulacağım. Bunları yaşamamak için bahsediyorum. Skips, Kas Adam, Chuck Beşlik, Pops gibi bir sürü mükemmel yan karakterler var. Hepsinin özellikleri muhteşem ve eğlencelilerdi. Kas Adam'ın şakacı ve anacı kişiliği, Skips'in ciddi ve havalı kişiliği, Pops'ın masum, safsalak kişiliği ve Chuck Beşliğin beşliği ile çok iyilerdi. Başka yan karakterler de vardı ama hepsinden bahsedemem. Yoksa yarım saat karakterleri överim ve bundan ben bile sıkılırım. Aralarında en çok şakacı, anacı, ezici kas adamı seviyorum. Adamın şakaları çok iyi ve çok eğlenceli bir karakter. Bir de hep merak ettiğim bir soru var. Acaba kas adam ve Skips kavga etse kim kazanır? Bunu hep düşünürdüm ve hep de tam olarak cevaplayamazdım. Bazen Skips yenebilir gibi düşünürüm ama adamın ismi kas adam. Yani bir zahmet derim. Sonra Skips öyle bir şey yapar ki kasmaz fark etmez, bu adam kas adamın dübürünü sıkar derim. Ama sonra tekrar vazgeçerim. Yani hala emin olamadım, o yüzden size soruyorum. Sizce kim daha güçlü? Sürekli dizi bize iyi bir macera, iyi bir hikaye sunduğu gibi bir de iyi bir komedi de sunuyordu. Çoğu zaman güldüğümü, her bölüm deli gibi eğlendiğimi ve kahkahalar attığım bölümleri hala hatırlıyorum. Eğlenceyi ve macerayı iyi ayarlayan bir diziydi. Esprilerin zamanını iyi ayarlayıp hikayenin ciddiyetini bozmadan bizi eğlendirip güldürüyordu. Temposunu iyi ayarlıyordu ve bize on dakikada bir sürü iyi şey sunuyordu. Sürekli dizi birçok konuda çok iyiydi. Karakterler efsaneydi, işleniş mükemmeldi, hikaye destansıydı. Bunların hepsi birleşip deli gibi sevdiğimiz sürekli diziyi oluşturdu. Video hakkındaki görüşlerinizi yorum olarak yazabilir, video fikirleriniz varsa onları da yorumlara atabilirsiniz. Diğer videolarda görüşürüz, bay bay.